Merhaba, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Orhan Eriman benim ismim. Markiz Patent'e patent ve marka vekiliyim.
Evet, güzel. Peki gününün e, değerlendirmesini alabilir miyiz sizden?
E, şöyle, e, bugünkü etkinliğin gerçekten iş dünyasının bir bayramı gibi oldu. E, insanlar çok sıkılmış evde olmaktan. E, hem etkinliğin, hem havanın, hem ortamın e, birbirini desteklediği bir ortamda hem kucaklaşma gibi de oldu. Hem e, etkinliğin içeriği, e, perakende e, zirvesi, hem de e, katılımcı stand açanların birbirleriyle olan ticaretleriyle ilgili oldukça güzel gelişmeler olduğunu, faydalı ticaretler, bağlantılar olduğunu, yeni yeni tanışıklıklar, yeni yeni e, dostlukların da e, tesis edildiğiyle ilgili tanışıklıklar, işte gördüğünüz gibi insanlar birbirleri halen bu saatte iş konuşuyorlar. Böyle de bir durum söz konusu. Her açıdan iyi olduğunu düşünüyorum. Hava güzel, katılım güzel. İnsanlar dikkat ederler, ettiler bence genelde mesafeye, maskeye vesaireye. Ee, umarım herhangi olumsuz bir durum olmamıştır. Ee, ama genel itibariyle baktığımda etkinliğin bugün, e, dilerim yarın da kazasız, belasız, hastalıksız e, geçeceğiyle ilgili ümidimi belirtmek istiyorum. Ben e, marka ve patent vekili olarak iş dünyasının yeni icatlar, yeni buluşlar çıkarması için etkinlikte ve e, iş dünyasıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla dirsek temasında bulunurum. Yani yeni markaların kayıt altına alınması, tescil edilmesi hem de başımıza icat çıkartılması için iş dünyasına söylemlerde ve ricalarda bulunurum. Ki o zaman rekabet üstünlüğü sağlanır, ki o zaman daha katma değerli bir hizmet ve ürün ortaya çıkmış olur. Dolayısıyla e, rekabet üstünlüğü, rekabetin olmadığı bir ortam, bir mecra oluşması için yenilik yapılması lazım gelir. Siz hatırlamazsınız belki ama annelerimizin bize icat çıkarma dediği günler vardı. Şimdilerde o yok. Bunu hem okullarımızda, üniversitelerimizde hem de artık iş dünyasında kullanmamamız gerekir. Tam tersini kullanmamız lazım. Yani icat çıkartın başımıza. Ee, Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkan'ın dediği gibi bizim petrolümüz yok, bizim madenlerimiz yok. Varsa da bilmiyoruz, göremedik, bulamadık. Ee, inşallah o günlerde olur. Ee, ama patent çıkartmamız lazım. Eski köye yeni adetler getirmemiz lazım ki o zaman da e, rekabet üstünlüğünün sağlandığı bir ortam oluşur. O zaman da birim başını elde edeceğimiz döviz miktarı daha da artar. Dolayısıyla Markiz Patent olarak, ben Orhan Eriman olarak bu alanda faaliyetlerde bulunuyorum ki iş dünyasına bu tip söylemlerde bulunuyorum ki böyle bir zemin, böyle bir tabloya ulaşabilelim.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Peki pandemi sizi nasıl etkiledi?
Ee, pandemi tabii kimisi için e, olumsuzluk oluştururken kimisi için de fırsatlar oluşturduğunu düşünebilirim. Yeni sektörler, yeni ürünlerin, e, yeni ticaretlerin, yeni bağlantıların olduğunu da söyleyebilirim. Doğrudur, tüm dünyada var olan bir sıkıntı. Hepimize nasibimizi düşen miktarı aldık olumsuzluk olarak ama bu kıyamet koptu demek olmuyor. Hayat devam ediyor. Bir parça da olsa e, bizim de olumsuz e, etkilendiğimizi söyleyebiliriz ama her şeye rağmen e, olumsuzluğun etkisinde kalmamak için biz kulaklarımızı tıkarız, gözümüzü de yumarız, işimize ve hedefimize kitlenerek gerekli olan maksimum enerjiyi de sarf ederek en az hasarla atlatmak için yolumuza devam ederiz. Bir miktar etkilendik ama hayat devam ediyor, kıyamet kopmadı.
Evet, teşekkürler. Peki e, amacınıza ulaştınız mı? Hedeflerinizin doğrultusunda ilerlediğinize inanıyor musunuz kariyer olarak?
Ee, şöyle e, bireysel olarak, kariyeri olarak, e, bireysel kariyer olarak henüz ulaşabilmiş değilim. İstemiş olduğum, arzu ettiğim, hedeflediğim ülkemizin e, marka sayısında elde ettiği başarıyı patent sayısında da elde edebilme e, rakamlarına ulaşabilmek. Maalesef icatlar noktasında, patent sayıları noktasında e, henüz çok yolun başında sayılırız. Dolayısıyla bunun için her yerde bunu söylüyoruz. Üniversitelerde, okullarda, ilkokulda, sokakta, annemize, babamıza, komşulara, yaşlıya, başlıya herkese icat çıkartın diyoruz. Yenilik yapın. Bir yerde bir sorun var. Bu sorunu nasıl aşarız diye düşünün, kafa patlatın. Dolayısıyla o zaman da hem rekabet üstünlüğü sağlarsın. Dolayısıyla bir tek sen yaparsın. İstediğin fiyata satarsın. Daha çok döviz kazanırsın. Daha daha yenilik yapmaya, Ar Ge'ye, bütçeye ayırırsın ki daha fazla yenilikler yaparsın. Ve böylece daha müreffeh, daha zengin bir kişi ve şirket olduktan sonra ülkeye de o yansımış olur. Ee, bu noktada hedefime ulaşabilmiş değilim birey olarak. Ancak hem birey olarak hem şirket olarak Markiz Patent olarak ülkemizde tescil edilen marka sayılarının yüz yetmiş binlerde olduğunu görüyoruz yıllık. Bu rakam ciddi ve güzel bir rakam. Bu iyi bir rakam Avrupa'da ve dünyada. Ama icatlar noktasında gelin hep beraber icat çıkartalım. Gelin hep beraber eski köye yeni adetler getirelim. Bizim ancak daha fazla e, yenilik yaparak, ancak daha fazla icat çıkartarak bu makası, açık olan bu olumsuz makası kapatma ile ilgili bir hedefimizin olması lazım. Ben bu noktada çalışmamız gereken çok mesafe olduğunu düşünüyorum.
Güzel. Peki stajyerlerinize sağladığınız olanaklar nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle, bizim stajyer arkadaşlarımızdan e, fikri mülkiyete ve e, Sınai haklara ilgi duyan e, şeyden, e, branşlardan e, seçtiğimizi söyleyebilirim. Onlar da daha çok işte makine ve diğer mühendislik dallarından oluyor. Bir de pazarlama ile ilgili olan konularda da marka kayıtlarının altına alınması ile ilgili, marka pazarlama planının yapılması ile ilgili olan okulların, bölümlerin de e, tercih ettiğimiz bir durum söz konusu. Onların bu alana ilgi duyuyor olmasını, dolayısıyla bu kültürün artmasını, bütün öğrenci arkadaşlarımızın da yenilik yapması, bu kültürle ilgili bir kelam öğrenmesi, bir yenilik yapılması ile ilgili bir cümle öğrenmesi, o farkındalığı oluşturmak bile önemli, kıymetli bir şey. Dolayısıyla bütün arkadaşlarımıza bu noktada yapılabilecek en iyi ortamı hazırlayarak en iyi şartlarda staj için elimizden geldiği kadar kapımızı da yüreğimizi de açıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler, iyi günler.